Özgürlük eylemi yapacak. Bu eyleme katılmanızı diliyorum. Ee, ne zamandır elimde e, iki kitap var. E, bunları da duyurmak istiyorum size. E, şöyle bir adet edindim. E, bana gönderilen kitapları okumadan, en azından şöyle bir okumadan e, tanıtmak istemiyorum. E, kitaplardan birincisi yüz elli belgede Ermeni meselesi, Rus Devlet Arşivlerinden yüz elli belgede Ermeni meselesi, Doğu, e, Mehmet Perinçek'in kitabı. Ermeni meselesiyle ilgili kafanızda herhangi bir şey varsa bu kitap elinizin altında dursun. Mutlaka cevabı bu kitabın içinde. Diğer kitap e, Profesör Doktor Mehmet Şehmus Güzel'in İnsan Yılmaz Güney adlı kitabı. E, Şehmus Güzel e, Yılmaz Güney'i e, sadece bir sinema ya da kavga adamı olarak değil, bütün insan yönleriyle yazmış. Bu kitabı da şiddetle tavsiye ediyorum. Kaynak Yayınlarından çıkmış. E, Mehmet Perinçek'in kitabı ise Kırmızı Kedi e, yayın evinden çıkmış. Her kitapçıda rahatça bulabilirsiniz. Efendim bazı mesajlar